Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün SATOSHİ'DEN Bitcoin'e serimizin yeni bölümünde ne yapıyoruz? Altcoin'lerimi, borsaların bana hediye etmiş olduğu altcoin'lerimi Bitcoin'e çevireceğim arkadaşlar. Böyle bir karar aldım. Hem de sizlerle birlikte Bitcoin'i kendimce yorumlayacağım. Son zamanlarda dalgalanma oldu. 97'ye doğru giderken bir anda 95'in altına inmeye başladı. Ben de dedim aha bir alım fırsatı geliyor herhalde. Ama tam istediğim kadar inmedi hala. 94 500'lerde. Şu an öyle bir noktaya geldi ki yani 85'leri falan unuttum komple. O kadar 95'lerde çok uzun süre durdu ki yeni şeyi standartı bu oldu artık. Michael Saylor her zamanki her videoda dediğimiz gibi yine alım yaptı. 1900 BTC aldı. Sürekli almaya devam ediyor. Satanlar da var. Yeni gelişmelere göre, duyduğum haberlere göre iki tane Bitcoin cüzdanı 10 küsür yıldır hiç kullanılmamış, inaktif iki tane cüzdan bir anda aktifleşmiş. Dün herhalde büyük bir ihtimal kesin olmamakla beraber satışları gerçekleştirmiş. Birinde 200 milyon dolarlık Bitcoin varmış, birinde 100 milyon dolarlık. İkisi de satmış. Haber olmuş bu da. Bir taraftan Michael Saylor 555 bin Bitcoin'i var şu an. Toplam arz 21 milyon Bitcoin'de. Adamın elindeki 555 bin, o da 40'ta biri yapıyormuş. 40'ta birinin sadece bir kişinin elinde olması da bence pek de iyi bir şey değil. BlackRock'lar var, işte Amerika rezerv para birimi yapacak filan derken bir anda bir yığılma olabilir. Bitcoin'i bence şu an ucuzdan alıyorlar. Yani bu kadar fazla arzı toplaması aslında onun için çok büyük bir avantaj. Çünkü ileride der ki ben bu fiyattan satıyorum. Adamın yarım milyon Bitcoin'i var. <laughs> Biz de burada 0.00 küsür küsür bir Bitcoin alacağız diye acaba kaçtan alsak, 74 bine düştü almadık, 94 binden almam. Bunun hesabını kitabını yapıyoruz. Diyecek bir şey yok. Herkes kendi büyüklüğüne göre mi diyelim artık, ne diyelim. Bizim de gücümüz buna yetiyor. Şimdi bugünkü alacağımız coinler arkadaşlar, yani Bitcoin alacağız tabii ki de dönüştüreceğim coinler IP, Elixir ve de Guns.
Gunzu zaten 0 nokta küsür. Diğerleri yine biraz şey, dolar açısından 10 dolar falan küsür ediyor. Bunları bana borsalar hediye etti. Bir kampanyalarına katıldım, etkinliklerine katıldım. Oradan hediye ettiler. Launch pool'lara, airdrop'lara falan katıldım derken çok cüzi miktarlar zaten. Yani çok komik. Ama cüzdanımda böyle sıfır küsuratlı alt bir coin durunca benim gözüm şu oluyor, ona gidiyor yani. Bu neden burada duruyor? Çok şey geliyor bana. Nasıl desem? İtici mi diyelim, ne diyelim yani 0.343 Guns. Abi benim cüzdanımda ne işi var bunun? Dönüştüreceğim. Şu an 0.343 Guns bana 16 Satoshi'ye denk geliyor herhalde. Değil mi? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Evet, 16 Satoshi'ye denk geliyor. Dönüştürmeyi ön izledi. 0.16 Satoshi'mi, 16 Satoshi'mi ver bana. Ne oldu? Devam ediyor. Tamam. Tamam. Oh be. 16 Satoshi'mizi aldık arkadaşlar. Şu an bakalım. Şu an evet. 16 Satoshi'm var. Hayırlı uğurlu olsun. Ben de artık bu pastada bir balinayım. Benim de sözüm geçecek. Elixir'den de arkadaşlar şöyle bir plan izleyeceğim. Ben de 60 tane Elixir hediye etmişler sağ olsunlar. Ben bunun yüzde ne yaptım? Elixir'in %70'i 42'ye denk geliyor. 42 tane Elixir'imi satacağım. Bunun yerine BTC alacağım. BTC'ye dönüştüreceğim. 42. 4915 ve de 0 komisyon diyor. Allah bereket versin deriz. Get to quote. Get to quote. Confirm transaction. Ver abi bana. 49.000. Bu adamı deli eder, deli zengin eder bu Satoshi'ler. Şöyle de bir yazalım. 16 Satoshi. Gun Satoshi. Sizin de böyle bir kendi defteriniz, muhasebe mi olur artık? Hesap defteriniz olsun arkadaşlar. Yazın. Ben en başına yazmadım. Neyi, neden aldım? İşte hangi tarihte aldım? Kaçtan sattım? Kaçtan satacağım? Hiçbir hedefim veya şeyim olmadan bodoslama girdik. Aslında bu da pek bir iyi bir şey değil. Neyi neden aldığını en azından bir bil yani, değil mi? Ne zaman, hangi tarihte aldığını. 16 Gunzumu 0.34 Gunzumu 16 Satoshi'ye çevirdim.
Çok büyük bir şey yaptım. Tarih 6 Mayıs 2025. Şöyle notumuzu aldık. Bu da IP. Açılımını inan ki bilmiyorum. IP. All diyeceğim arkadaşlar. Zaten 2,5 IP'ım var. IP da aslında pek de değersiz bir coin değilmiş. Ama ne olduğunu anlayamadım. Biraz araştırma yaptım. ChatGPT'den falan işte teknik temel analiz falan bir şeyler istedim. Pek bir amacını anlayamadım. Pek amaçsız geldi bana. Zaten altcoin'lerin çoğu amaçsız. Bunların hiçbirisi yatırım tavsiyesi değildir. Onu da söylemeyi unutmayalım. Yaptım. Get the quote. Dönüştürene kadar 51.96 mı oldu? 55.19 oldu. Çok güzel. Ayaküstü 19. Arkadaşlar şu an çok küçük bir işlemle beraber 10.467 satoshim var. Allah bereket versin diyelim. İyi oldu, güzel oldu. Yani son bir haftadır falan aklımı sürekli kurcalıyordu lan bu altcoin'lerle ben ne yapayım, ne edeyim. Ufak tefek hediyeler geliyor. Birkaçını dönüştürecektim. Dönüştürmeme izin vermiyor. Aslında birçok altcoin'im var böyle borsanın hediye ettiği. Dönüştürmeme izin vermiyor. Belki ilerleyen aşamalarda bunun part 2'sini de çekerim arkadaşlar. Şu an güncel Satoshim 10.467. İkinci videoda dediğim gibi yine dönüştürmeleri devam ederiz. Yapabilirsek, yapamazsak satıp onları satıp bir şekilde satıp o paraları BTC'ye aktarırız. İlerleyen aşamalarda Bitcoin de almayı düşünüyorum zaten. Yani şu an bekleme aşamasındayım. Ama hesaplama yaptığımda ya zaten küçük miktarda alacağın için 600-700 lira fark oynuyor. Onu da neyse diyorum ya, 600-700 lira senin olsun, artık bir Bitcoin trenine atlayalım. Sizin görüşleriniz neler arkadaşlar? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Beğeni atmayı, yorum yapmayı unutmayalım. Sonraki videolarda görüşmek üzere.